Bin sekiz yüz koli yardım gönderdi.
Terör örgütü DAEŞ'in saldırılarından kaçan Türkmen ailelere Deniz Feneri Derneği el uzattı. Halep'e bağlı Aziz ilçesindeki evlerini terk eden Suriyeli Türkmenler açık arazide mahsur kaldı. Olay sonrası harekete geçen Deniz Feneri Derneği, Kilis'in Öncüpınar sınır kapısı üzerinden Türkmen ailelere bin sekiz yüz koli gıda yardımı gönderdi. Deniz Feneri Derneği AFAD Koordinasyon Birimi sorumlusu Doğan Selçuk yardımlarla ilgili bilgi verdi.
Son günlerde yaşanan, son bir hafta içerisinde yaşanan Suriye'deki şiddetli çatışmalar, e, sınırdaki Türkmen köylerinde, e, bu köylerden kaçan Suriyeli kardeşlerimiz, Türkmen kardeşlerimiz sınıra yakın bölgelere e, sığınıyorlar. Biz de onlara ilk etapta e, bir tır yaklaşık bin sekiz yüz koliden oluşan yardım malzemelerini ulaştırmak için Öncüpınar sınır kapısındayız.